Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Merhaba değerli dinleyicilerim. Korku Hikayeleri serimizdeki bu videomuzda iki gerçek yaşanmış korku hikayesini sizler için anlatacağım. Birinci hikayemiz Kavuşma Büyüsü. İbrahim adlı bir gencin sevdiği kızın ailesini ikna etmek için bir büyücü kadın ve cinlerle yaptığı kavuşma büyüsü anlaşması ve korkunç sonuçlarının hikayesi. Kütahya'nın bir köyünde yaşamakta olan İbrahim Cengiz, çiftçilik ve iki tane koyunun verdiği sütle geçimini sağlamaktaydı. Annesi ve babasını 1966 yılında kaybettiği için yalnız yaşamaktaydı. Köyün fakirlerinden olduğu için pek sevilmezdi köyünde. Kaldığı kerpiç ev bakımsızlıktan yıkıldı yıkılacak durumdaydı. Komşu köyden Ayşe adında bir kızı severdi. Sürekli o köyün çayırında koyunlarını otlatırdı. Asıl amacı tarlada çalışan Ayşe'yi bir kez olsun görmekti. Ayşe'nin de İbrahim'de gönlü vardı. Ancak kızın anne ve babası kızlarının fakir biriyle evlenmesini istemiyorlardı. Nihayet İbrahim kızı istemek için kendi köyünün ileri gelen yaşlarıyla beraber kızın yaşadığı köydeki evine gitti. Ama onları içeri bile almadılar. Pes etmeyen İbrahim bundan sonra 7-8 kere daha gitti. Ancak her seferinde kapılar yüzüne kapanmıştı. Bu durumu oldukça içerleyen İbrahim şehir dışına çıkıp bir büyücü bulmaya karar verdi. Bir hafta kadar ortalarda görünmeyen İbrahim sonunda aradığı büyücüyü bulmuştu. Ancak parası yetersiz olduğu için koyunlarını sattı ve büyücü kadına gidip istediği kavuşma büyüsünü yaptırdı. Büyücü kadın İbrahim'e yapması gerekenleri söyledi. Cinlerle anlaşma yapabilmesi için neler yapacağını tek tek anlattı. Kalan parasının bir kısmıyla siyah bir tavuk aldı ve ormanlık alana gitti. Tavuğu kesip kanıyla kendine bir çember çizip çemberin etrafına soğan kabukları serpti. Büyücü kadının verdiği duaları okudu. Ardından çemberin içine büyücü kadının vermiş olduğu tılsımı koydu. Aradan bir ay kadar geçince Ayşe'nin ailesinden haber geldi. Gelsin kızı istesin diye. Hemen yaşlıları toplayıp eve vardılar. Ayşe'nin ailesi evliliğe izin vermişti. Üstelik İbrahim'in kendi evlerinde kalmasını istiyorlardı. Düğün büyük coşkuyla yapıldı. Her şey yolunda görünüyordu.
Ancak aradan zaman geçti ve Ayşe hamile kaldığında her şey değişmişti. Ayşe her gece ağlıyor, kendine zarar veriyordu. Hatta İbrahim çoğu gece Ayşe'yi uyur gezer şekilde sokaklardan topluyordu. İntihar bile etmeye kalkan Ayşe'yi doktora götürdüler ama nafileydi. Doktor bir problem yok deyip onları geri göndermişti. Bir süre sonra Ayşe'nin doğum sancısı başladı. Ayşe doğurmak üzere olduğu için hemen köyden bir ebe çağrıldı. Ayşe doğum sırasında ölmüştü. Ancak çocuk sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmeyi başarmıştı. Bu durum karşısında İbrahim yıkıldı. Kendini eve kapatmıştı. Çocuk 8 yaşına geldiğinde tuhaf davranışlar sergilemeye başladı. Duvara bakıp konuşmalar, kendi kendine gülmeler. Bu durum İbrahim'in dikkatini çekince çocuğunu bir hocaya götürdü. Hoca çocuğu dışarı çıkarıp İbrahim'e "Sen daha önce hiç Allah'a çok büyük bir günah işledin yahut şirk koştun mu?" diye sordu. İbrahim hayır cevabını vermişti. Bunun üzerine hoca İbrahim'i çocuğu sakın yalnız bırakma diye tembihledi. Bu olayın üzerinden de uzun bir süre geçmişti. Bir gün İbrahim'in bağ bahçe işlerini halletmek için tarlaya gitmesi gerekiyordu. Çocuğu kayınvalidesine emanet edip evden çıktı. Tarladan gece yarısı yorgun dönen İbrahim evde çocuğunu bulamadı. Bütün köy seferber oldu. Ancak çocuk bulunamadı. İbrahim tekrar yıkılmıştı. Sabah olmadan hemen o büyü yaptırdığı kişinin olduğu yere gitti. Ancak ortada ne büyücü vardı ne de başka birisi. Bunun üzerine hocaya gidip her şeyi anlattı. Hocanın anlattıklarıyla hayatının şokunu yaşamıştı. Büyücünün yaptığı büyü aslında bir tuzaktı. Nefsine engel olamayan İbrahim hem çocuğunu hem de eşini kaybetmiş oldu. Sadece bir hafta sonra kayınvalidesi de evde intihar etmiş olarak bulundu. İbrahim'in o günden sonra nereye gittiği veya yaşayıp yaşamadığını bilen yoktu. İşte bir hırsa kapılıp yaptırdığı bu büyü yüzünden İbrahim'in hayatı alt üst olmuş ve bütün sevdiklerini kaybetmişti. Değerli dinleyicilerim, ikinci hikayemiz Sarı Kız Yatırı. Ailesiyle beraber babaannelerinin eski evine taşınmak zorunda kalan adamın hemen bitişikteki yatırla ilgili olduğunu tahmin ettiği korkutucu, gerçek yaşanmış olayın hikayesini sizlere anlatacağım. Bir süreliğine annemin babaannesinin eski evine taşınmak zorunda kaldığımız bir dönemdi. Evin bulunduğu bölge cadde üzerindeki diğer binaların arka kısmında kalıyordu. Evin ön tarafı bahçe olmakla birlikte yan tarafındaki okulun bahçesinde de bitişikti.
Buradan bir duvarla ayrılıyordu. Okulun bulunduğu bölge uzun zaman önce mezarlıkmış. Bölge kentleştikçe binalar mezarlığı da yutmuş. Nihayetinde buradaki mezarlığın taşınıp okul kurulması kararı alınmış. Ancak Sarı Kız isminde bir yatırım mezarını bir türlü kaldıramamışlar. Anlatılanlara göre buna yeltenen makinaların her biri muhakkak arızalanıyormuş. Bundan dolayı kaldığımız evin bahçesinin hemen çıkışında sol tarafta bu yatırım mezarı vardı. Bazen bazı insanların bu yatırı gece yarısı saatlerinde o bölgede bulunan eski bir çeşmeden takunyalarıyla giderek su aldığını gördüğü söylenir. Topuklarına kadar uzun, sarı saçlarıyla genç bir kız görünümünde olduğunu duymuştum. Bu yatırın eve yakın olmasından rahatsızlık duyuyor ve geceleri evde kendimi rahat hissetmiyordum. Bununla beraber zaman içinde bir şey olmadığını görmüş ve rahatlamıştım haliyle. En büyük zevklerimden biri de müzik çalarken uyumaktı. O zamanlar şarkıcıların yeni çıkan albümleri kasetler halinde satılırdı. Yaşı yetenler bilir. Tarkan'ın ilk kaseti daha yeni çıkmıştı. O albümde Tarkan'ın bilhassa Asla isimli şarkısından çok hoşlanıyordum. Kaseti aldığımın ilk gecesiydi ve o şarkıyla uyumak üzere teybimi hazırlamış ve üstelik eğer uyuyamazsam tek kaset yetmez diye düşünerek ikinci bir kaset daha koymuş ve continue play durumuna, yani ilk kaset bitince ikinci kasete başlaması için hazırlamıştım. Gece bir civarı yatağıma uzanarak müzikli düşüncelerle uyumaya çalışıyordum. Hava biraz soğuk olduğu için yorganıma iyice gömülmüştüm. Uykunun o ince çizgisine gelmiş ve müzikten dolayı iyice gevşemiştim. Artık uyku moduna geçtiğimi düşündüğüm bir anda teybimden çıt çıt diye bir ses geldi. Bu ilk kasetin bittiğine işaretti. Fakat sessizlik olmamıştı. Yani çalan parça yarıdaydı. Buna anlam veremeyerek gözlerimi açmıştım. Yanılmış olabilirdim. İkinci kaset başlamalıydı bu sırada diye düşünürken tekrar çıt çıt diye gelen ikinci sesle ikinci kasetin de başlamadan önce kapandığını hissettim. Yıllardır kullandığım teybimi iyi tanıyordum. Bu şekilde kapanmasına mekanik olarak imkan yoktu ki elektrikler gitmiş olsa bile otomatik olarak kapanmazdı. Bu anlam veremediğim olay karşısında yatağımdan doğrularak yavaşça teybimin olduğu tarafa bakmaya çalıştım. İçerisi loş olduğu için teybimi seçemiyordum. Anlam veremediğim bu olaya karanlığın içinde öylece baka kalmıştım. İçimde kötü bir his belirmişti ve korkudan yerimden kımıldayamıyordum. Nitekim annemler de hemen yan odamda uyuyorlardı. Bu bana az da olsa cesaret veriyordu. Fakat odada yalnızdım. Bu olanlar birkaç saniye içerisinde oluyordu. O doğrulmuş halimde yatağımda tuhaf bir sallantı olduğunu sezmiştim.
Hafif bir biçimde sağa ve sola sallanıyordu bedenim. Kalp atışlarımı duyuyordum. Bu sallantı hissi kalp ritimlerinden dolayı mı oluyordu çözemedim. Evin tavanı ahşap malzemedendi ve tam üstümden başlayarak gittikçe güçlenen bir gümbürtü diğer odalara kadar hızla ilerlemişti. Bu an şok anımdı. Bir veya iki saniye gümbürtünün dinmesini bekledim. Ne annemlerin varlığı ne de yatağımdaki sallantı aklımdaydı. Mantıksız olaylar üst üste geliyor ve canımı okuyordu. Tüm bedenim kaskatı olduğu halde dudaklarımdan bir iki saniye içinde sayısız dua döküldü. İşe yaramış mıydı bilmiyorum ama o gümbürtü geri dönmemişti. Bundan istifade ederek yatağımdan dualarla birlikte fırlamamla hiçbir şey göremediğim o karanlık içinde lambayı yakmamı sağlayacak olan düğmeyi tek hamlede tokatlamıştım. Floresan olduğu için bir iki saniye daha beklemem gerekiyordu. 2 gün gibi geçen o 2 saniyeden sonra floresanın kırpışarak yanmasıyla birlikte içerisini net olarak görebildim. Odamda görünür hiçbir tuhaflık yoktu. Kalp atışlarımın gürültüsünden başka bir ses var mı yok mu anlayamıyordum. Bir cesaret daha göstererek neredeyse bilinçsizce kapımı açarak hemen yan odadaki annemlerin odasının kapısını araladım. Odamın ışığından yansıyan ışıkla annemin uyuyan yüzünü gördüm. Uyanmışlardı. Hemen odaya daldım ve birkaç saniye başlarında sağa sola bakındım. Annem tavşan uykusu olan biriydi ve benim odadaki varlığımı hissederek gözlerini açtı. Ne olduğunu sordu. O gümbürtüye uyanmamış olması hayret verici bir şeydi benim için. Anlaşılan benden başka bunu duyan olmamıştı. Annemi odama çağırdım ve ondan önce giderek az da olsa rahatlamış biçimde teybimi inceledim. Her şey normaldi. Beni asıl hayrete düşüren içindeki kasetin durumuna baktığımda iki kasetin de hiç ilerlememiş gibi en başta sarılı biçimde durduğunu görmem oldu. Kendimden şüphe ettim. Anneme de hiçbir şeyi ispat edememiştim. Annemin yorumu gece tavan arasında dolaşan kediler hakkında oldu. Ben de o gümbürtüyü bir kedinin yapabilmesi için ancak dört bacağını ve kuyruğunu altından toplayarak deli gibi poposu üstüne zıplayarak ilerlemesi gerektiğini söyledim. Bir kedinin işi olamazdı. Sanırım başka güçler tarafından uyarılmıştım. Kısık bile olsa müzikten rahatsız olan komşularım vardı. O evden taşındıktan sonra da müzik dinleyerek uyumayı denesem de uyuyamadığımı gördüm. Bir zevkimden de daha mahrum kalmıştım.
Annemin babaannesi de birkaç yıl sonra vefat etmişti ve o ev halen şu an boş konumda. Ve o eve ailemle her gittiğimde içim her zaman ürperir ve gece orada kalamaz, ben eve dönerdim. Değerli dinleyicilerim, birbirinden ilginç ve ürkütücü gerçek yaşanmış paranormal olayların sonuna geldik. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca kanaldaki ayrıcalıklardan yararlanmak isteyen dinleyicilerim kanalımda bulunan bronz, silver ve gold üyeliklerden birini seçerek bu ayrıcalıklardan faydalanabilirler. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب نومه، وعد وليدي ما هنا بمنام.